KADEM. Sayın Saliha Okur Gümrükçüoğlu da KADEM'in başkanı ve şu anda da canlı yayınımızda. Merhaba, nasılsınız Saliha Hanım? Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Cüneyt Bey, hoş bulduk. İyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun. Ben de size iyi bayramlar dilerim. KADEM ne iş yapar? İlk olarak hiç bilmeyenlere nasıl anlatıyorsunuz derneğimizi?
Evet. KADEM kadın sorunları üzerinde ve kadın hakları üzerinde farklı çalışmalar, farkındalık kampanyaları, eğitimler düzenleyen bir dernek. Pek çok ayağı var. Tabii birincisi eğitimlerimiz ve farkındalık çalışmalarımız. Hak savunuculuğu anlamında da davalara müdahil oluyoruz. Özellikle mağdur kadınların davalarına, cinayete kurban gitmiş kadınların davalarında üyelerimiz ücretsiz bir şekilde avukatlık yapıyorlar. Bunun dışında 48 ilde temsilciliğimiz var. Bu temsilcilikler aracılığıyla da merkezde yaptığımız bütün eğitimleri, faaliyetleri orada da arkadaşlar modelliyorlar. Projelerle de kadınlara destek olmaya çalışıyoruz. Özellikle iş dünyası anlamında küçük işletmeler açmalarına yardımcı oluyoruz. Bunun gibi kadınların onurunu ve temel haklarını savunmaya gayret eden ve bu alanda çalışan bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Saliha Hanım, şimdi bu İstanbul Sözleşmesi'nin hayata geçmesinde sanırım KADEM'in o 2011 yılında bayağı bir gayreti olmuştu, isteği olmuştu ve de hayata geçti. Fakat bir anda aradan geçti 9 yıl, ufak tefek böyle homurtular vardı, şunlar vardı, bunlar vardı ama bir anda bu sözleşme gündeme geldi. Sizce neden böyle bir hararetle şu günlerde gündeme geldi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bir yeri tavsiye etmek isterim Cüneyt Bey.
Tabii.
Sözleşme imzalandığı vakit 2011'de henüz KADEM kurulmamıştı. KADEM 2013 yılında kuruldu.
Evet.
Sözleşme zaten o zaman imzalanmıştı hükümet tarafından. Bugünkü tartışmalar da tabii tartışmalar iyi bir şey, onu başta söyleyeyim. Bizler tartışa tartışa belli bir olgunluğa erişebiliriz fikri anlamda. Herkes kanaatini söylemeli. Karşılıklı saygı çerçevesinde itham etmeden, karşı tarafa aşağılayıcı herhangi bir kelime kullanmadan dinlemeli ve orta yolu bulmaya gayret etmeliyiz. Tabii bu sözleşme, öncelikle şunu ifade edeyim. Hiçbir sözleşme, hiçbir kanun maddesi değişmez değildir. Yani sözleşmeler, kanunlar o dönem toplumun ihtiyacına göre şekillenir, işte maddelendirilir ve hükümetler tarafından uygulanır. Bu böyle ola gelmiştir. Bu sözleşmede 2011 yılında muhtemel o döneme gidersek, o dönemin sosyal yapısına baktığımızda kadın cinayetlerinin çok fazla arttığı ve maalesef bir opus kararı diye bilinen bir kararla Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından hüküm giydiği bir olay olmuştu. Buna benzer de birkaç hadise sonunda artık dediler ki yani bu kadın cinayetlerini nasıl yapalım, nasıl durduralım diye 43-20 o dönemin kanunu. Hem yeni bir kanun yapma arifesindeydi. Şimdiki kanunumuz 6284. O sırada da o dönem Türkiye'nin dönem başkanlığında Avrupa Konseyi'nde kadına yönelik ve ev içi, yani ev içi ve aile içi şiddeti önlemeye yönelik bir sözleşme yapıldı, imzalandı ve en önemli çıktısı sözleşmenin bugünkü kanunumuz zaten. Yani kadına şiddetle alakalı kanunumuz bu sözleşmenin en önemli çıktısı bu şekilde devam ediyor. Tabii sözleşmeyle ilgili tartışmalı maddeler veya bugün konuştuğumuz konular, iki konu var, iki başlık var Cüneyt Bey. Birincisi cinsel yönelim diye geçen bir tabir var ilgili maddede. Orada şöyle bir yükümlülük var devletlere tanınan, devletlerin sorumluluğu anlamında. Devlet şiddete uğrayan herkesi korumakla mesul diyor. Bunun cinsiyetine, diline, dinine, ırkına bakılmadan, mülteci olup olmaması önemli değil, cinsel yönelimi de önemli değil. Şiddete uğradığında devlet bunu koruyacak diyor. Bu madde şöyle bir yorumla ifadelendiriliyor. Yani burada cinsel yönelim kelimesini kullanmak aslında bir manada bu insanları onaylamak, bunları meşru saymak ve bunların ileride birlikteliklerini onaylamak, evliliklerine izin vermek anlamını taşıyacak. Bugün olmasa da 10 yıl sonra bu taşıyabilir, bu anlama gelebilir diye bir itiraz var. Biz de bir rapor yayınladık bununla alakalı. Yani sözleşmenin metninde böyle bir şey olmadığını, bunun şiddetle alakalı bir metin olduğunu vurguladık. Ama bir yer karışıyor Cüneyt Bey, onu izninizle söylemek istiyorum.
Buyurun.
Yani LGBT lobisinin, o büyük küresel lobinin politikalarıyla İstanbul Sözleşmesi'nin şiddetle alakalı maddelerinin birbirine karıştırıldığını düşünüyorum. İki ayrı konu bu. İki ayrı başlıkta tartışılması gerekiyor. Bu vesileyle onu da ifade etmek istiyorum. Yani elbette biz LGBT lobisine ve bunun dayatmasına, cinsiyetsiz bir toplum oluşturmak gayretine, bunu bir küresel dayatmaya dönüşmesine karşıyız. Biz bunu geçen sene Temmuz ayında 2019'da bir basın açıklaması yapmıştık dernek olarak. Orada da söyledik. Yani cinsiyet kadın ve erkektir, kadın ve erkekten ibarettir ve aile bu ikisinin bir araya geldiği ve örfünü, geleneklerini kendinden sonraki nesle aktardığı bir yapıdır. Aileyi biz böyle tanımlıyoruz. Ve bu oluşumların açıkçası bu Küresel sermaye ile de desteklenen bu lobinin hem aileye hem neslin devamına bir tehdit olduğunu söyledik. Bugün de söylüyoruz, dün de söyledik. Bu konudaki fikrimiz değişmedi. Ama İstanbul Sözleşmesi konusu tartışılırken buradaki işte o cinsel yönelim kelimesi LGBT savunuculuğuna bağlandı. Hani başlarken söyledim, tartışmak çok kıymetli. Bakın bu şu an sizinle konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ama şu biraz üzücü. Şimdi şunu gördüm ben sosyal medyada, hayret de ettim açıkçası. Sözleşme ile ilgili bir tane olumlu cümle kurarsanız bunun karşılığında LGBT yanlısı, Lut kavminin savunucusu ve pek çok sıfat ard arda yazıldı, çizildi. Tam karşıya bakalım, hakkaniyetli olmak lazım. Sözleşmeyle ilgili bir eleştiri yazan bir cümle gördüğünüzde eleştirilebilir. Zaten eleştirilmeli, oturup tartışmalıyız. Biz de bunu söylüyoruz.
Evet.
Onlara da maalesef farklı manşetler atıldı. Yobaz diye manşetler atıldı. Bakın ben bunu anlamakta zorlanıyorum gerçekten. Diyor ki sözleşme, gelenek, eğer sizdeki gelenek, sizin örfünüz, sizin adetiniz veya inandığınız ne varsa felsefeniz, şiddeti besliyorsa, şiddeti onaylıyorsa, şiddeti teşvik ediyorsa, şiddeti görmezden geliyorsa, yani ignore ediyorsa bununla da mücadele edin ve şiddetsiz bir toplum için çabalayın diyor. Şimdi burada da salt bütün gelenekle, bütün kalıp yargılarla, bütün rollerle bir savaş gibi bir şeye döndü mesele.
Evet.
Hani tartışılırken bunlar ifade ediliyor takip edebildiğim kadarıyla. Günün sonunda şunu diyebilirim ama yani bu bu kadar tartışılıyorsa bunun da bir çözümü var aslında. Bu Avrupa Konseyi'ne ifade edilebilir ve Avrupa Konseyi'ne denilebilir ki bu sözleşmede ne kastediyorsunuz siz? Yani burada bunlar mı kastediliyor? Biz bunu böyle anlamıyoruz ya da şöyle bir şey de demek mümkün. Bizim aile formumuz bellidir. Başka formlar bizim için geçerli değildir. Aile formu anlamında. Bu sözleşmeyi de biz kadın ve erkek olarak, cinsiyet olarak görüyoruz ve üçüncü bir cins görmüyoruz. Bunu da kendi ülkemizde böyle uyguluyoruz. Yani bunu bu şekilde ifade etmek bilmiyorum mümkün diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim. Gayet iyi açıkladınız. Ben araya girmeye gerek kalmadı. Yani bir iki soru soracaktım ama çok iyi toparladınız Saliha Hanım.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederim.
O zaman bir şey, yayını kesiyorsanız bir şey daha eklemek isterim.
<laughs> Sağ olun. Buyurun, ekleyeceğiniz bir şey varsa.
Şöyle bir şey de var, onu da bir itirazım var, söylemek istiyorum.
Buyurun.
Sözleşmede kalırsak yaşarız, sözleşmeden çıkarsak ölürüz diye iki ayrı kutup görüyorum ben yine. Bunu da doğru bulmuyorum.
Türkiye'deki şiddetle ilgili politikalar, kanunlar zaten belli ölçüde yapıldı ve bunlar devam ediyor. Yani bizim yaşamamız ve ölmemiz bu sözleşmeye de bağlı değil. Yani bu kadar rigid olmamak lazım. O anlamda ben belli derneklerin bu anlamdaki bu kanaatlerini paylaşmıyorum. Bunu da söyleyeyim açıklıkla. Burada önemli olan şiddetle mücadeledir ve bunu yasalar, hükümet, ilgili bakanlıklar, Aile Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı pek çok bu anlamda uygulaması var, buna devam ediyor. Uygulamada bazı eksiklikler olabilir 6284 ile alakalı. Onlar düzeltilebilir. Onlarla ilgili kısımlar eksik olanlar tamamlanır ve yine yola devam edilir. Yani bu ayrışmayı bence hiç yaşamamalıyız. Bu topluma zarar veriyor.
Evet, her şeyde ayrıştığımız için bu konuda da ayrışıyoruz.
Yani bu çok kötü Cüneyt Bey.
Yani her şey karpuz gibi ortadan bölünmüş durumda.
Bu doğru değil.
Her konuda uçlarda tartışıyoruz.
Yani maalesef.
O yüzden sizin söylediklerinizi ben çok önemsiyorum.
Maalesef.
Çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Maalesef. Rica ederim. Ben de teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Bir kez daha iyi bayramlar. Yani Salih Hanım'ın dediğini önemsiyorum ben. Neden önemsiyorum? Çünkü bakın gayet makul bir şekilde kardeşim gerekirse tartışalım diyor. Gerekirse konuşalım diyor. Ama yani uçlarda tartışmayalım diyor. Şimdi bakıyorsunuz LGBT de LGBT, LGBT de LGBT. Ya diyoruz kadınlar öldürülüyor. LGBT. Kadınlar öldürülüyor. Bak cinayetleri nasıl engelliyor? Ama bunlar LGBT. Allah LGBT kadar taş düşsün başınıza yani. Kadınlar öldürülüyor diyoruz ya.